Açayım mı? Bak bir fotoğraf çek göreceğim.
Nasıl güzel.
Mal yamuk tutuyorsun. İptal et. Sesim gidiyor, iptal et.
Yamuk tutmak ne demek? Böyle mi tutuyorum amına koyayım?
Hayır, şöyle tutuyorsun, telefonu düz tutsan oğlum.
Ya düz işte.
Güzel çıkıyor değil mi?
Heh tamam, bu açıdan. Biraz daha geriye gelebilirsin.
Gaz İlk durağımız Gaziantep Kalesi. Gaziantep Kalesi'nin ne zaman inşa edildiği bilinmemekle beraber burası Roma zamanında karakol olarak kullanılmış. Gezimizde ilk turumuz Gaziantep Kalesi'ne. Gaziantep Kalesi Türkiye'de ayakta kalabilen kalelerin en güzel. Başlat. İlk durağımız Gaziantep Kalesi. Gaziantep Kalesi Türkiye'de ayakta kalabilen kalelerin... Dur bir dakika ya.
Allah, sen biraz daha sağda dur. Tam şu ağacın hizasında dur. Ha, sol tarafına da şu.
Bir görüntü göstermektedir. Sır gibi gizlediği tarihiyle altı bin yıl önce Allah'ını Allah'ım. Turumuza Gaziantep Kalesi ile başlıyoruz. Gaziantep Kalesi Türkiye'de ayakta kalabilen nadir kalelerden olup güzel örnek. Turumuza Gaziantep
İptal.
Turumuza hoş geldiniz. Turumuz Gaziantep Kalesi ile başlıyor. Gaziantep Kalesi Türkiye'de ayakta kalabilen nadir kalelerden birisi olup tam durdu. Üçün tarihi ve turumuzun ikinci kısmı, turumuzun üçüncü durağı Atatürk Anıevi. Atatürk Anıevi tarihi Anıevi'nin ikinci bölümünde ise Atatürk Araştırma Binanın ikinci kısmında ise Atatürk'ün araştırma kitabı Binanın ikinci kısmında ise Atatürk Araştırma Kitaplığı ve Antep Savunması Araştırma Atatürk'ün kaldığı odanın orijinal eşyalarıyla canlandırıldığı Anı Müzesi'nde ziyaret edin. Oğlum ya yanlış. Bir rivayete göre bu şehrin etrafı Teban denilen bir şehir.
Seba.
Hayır. Turumuzun sonuna geldik. Bize katıldığınız için teşekkür ederim.